Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmada sizlere iletişim sürecini ve iletişim sürecini belirleyen temel unsurlardan kaynak ve mesajı anlatacağım. İletişimin sağlanabilmesi belirli bir süreçte gerçekleşir. İletişim süreci, bilgi, duygu, düşüncenin paylaşıldığı ve davranışlarda değişiklikler yaratan sürece denir. Burayı biraz açıklayalım. Verici ve alıcı arasında ileti akışı olduğunda alıcının davranışlarında değişiklikler oluyorsa iletişim sağlanmıştır. Ve bu sürece iletişim süreci denir. Buna bir örnek verelim. Sizlere ödevlerinizin not ortalamasına katkısı olacak, ödevlerinizi yapmanızda fayda var diye bir duyuru yaptığımda herkesin ödevlerini yapması iletişim sürecinin sağlandığını gösterir. Eğer çok küçük bir öğrenci grubu ödevlerini yapıyorsa ileti yani mesaj gönderilmesine rağmen iletişim sağlanamamış demektir. Alıcının davranışlarında, yani bu örnekte öğrencilerin davranışlarında herhangi bir değişiklik olmadığından, yani öğrenciler ödevlerini yapmadığından ya da çok azı yaptığından iletişim sürecinden bahsedilemez. Bu örnekte verici ya da kaynak Aysel Hoca, alıcı ya da hedef bütün öğrenciler, ileti ya da mesaj ödevlerin not ortalamasına katılacağı. Duygular, düşünceler ya da bilgiler iletişim ile hedef yani alıcılar denen kişilere aktarılabilir ya da çevreden iletişim yoluyla alınabilir. Buradan anlaşılacağı gibi iletişim bir tür alışveriş, bir paylaşımdır. Verici ve hedef arasında ileti akışını sağlayan en basit model verici, iletiyi alan alıcı ve iletiden oluşur. Bu modele doğrusal model denir ve tek yönlü veri akışının olduğu iletişim modelidir.
Burada tek yönlü veri ile vericiden alıcıya giden veri kastediliyor. Daha sonraki çalışmalarda göreceğiz ki alıcıdan da vericiye veri akışı olabiliyor. Buna da çift yönlü veri iletimi denir. Kaynağı tanımlayalım. Duygu, düşünce, bilginin ilk çıktığı kişi olan vericiye aynı zamanda kaynak da denir. Öyleyse kaynak eşittir verici. Yani kaynağı aynı zamanda verici de ya da tersi de geçerlidir. İleti akışı yazılı, sözlü, sözsüz, işaret gibi mesajlar ya da iletiler ile sağlanır. Önce yazılı iletiyi açıklayalım. Hazırlanan bir evrak ya da dosya gibi bir verinin alıcının bürosuna, kendisine yani alıcıya, sekreterine ya da e-mail yoluyla alıcıya iletilmesidir. Kurumlarda ise bu işi evrak kayıt büroları ile sağlanmaktadır. Sözlü ileti, telefon gibi iletişim aracılığı ile olabileceği gibi yüz yüze de sağlanan bir veri iletimidir. Ve son olarak sözsüz ya da işaret gibi mesajlarla yapılan iletileri açıklayalım. Vücut dili kullanılarak yapılan ileti akışıdır diyebiliriz. Buna örnekler verecek olursak, yüzümüzdeki sıkıntılı bir ifade, tek kaşın kalkması, esnemek, başka bir şeyle ilgilenmek ya da iletişimi onayladığımızı gösteren tebessüm ya da onaylanmamış bir iletişim için bakışların başka tarafa çevrilmesi, ses tonlamamızdaki sertlik ya da yumuşaklık, dinlediğimizi, ilgilendiğimizi gösteren başımızla yapılan onaylama işareti gibi pek çok örnek verebiliriz. İletişim süreci, kaynağın sağladığı mesajların hedefe iletilme sürecidir. İletişim sağlandığında iletişim sürecinden bahsedebiliriz. Öyleyse iletişim süreci, koşul söyleyecek olursak bu süreç için iletişimin sağlanmasıdır.
Süreç, bir olgunun gerçekleşme zamanı olup değişkendir. Değişkendir çünkü olgunun olması için geçen süre koşullara, konuma, duruma, doğru zamanlama gibi birçok faktöre bağlıdır. Öyleyse süreç bir olgunun gerçekleşme zamanı olup değişkendir. İletişim birkaç aşamada oluşur. İletişim süreci kaynağın veriyi, yani veriyle kastettiğimiz duygu, düşünce, bilgiyi kodlamasıyla ve hedefe göndermesiyle başlar. İletişim süreci üç temel unsur ile belirlenir. Kaynak ya da verici, mesaj, diğer adı ile ileti, alıcı yani hedef. Ayrıca iletişim süreci kanal, kod, geri besleme gibi unsurları da kapsar. İletişim sürecinde iletişimi başlatan kişiye verici ya da kaynak denir. Verici ya da kaynak kendi duygu, düşünce, bilgisini karşı tarafa iletir. Bu nedenle verici aktarmak istediklerini karşısındaki kişinin algılayabileceği duruma getirmeye çalışır. Vericinin etkin iletişim kurabilmesi için alıcının algılayacağı düzeyi iyi saptaması ve mümkün olduğu kadar çok duyusuna ulaşabilmesi gerekir. Örnek olarak bir doktor hastasına reçete yazarken sağlıklı yaşamın önemini hatırlatan sözlü mesajlarla ilaçların doğru ve zamanında kullanılması gerektiğini vurgulayabilir. Ya da bir öğretmen dikkati dağılmış bir öğrencisiyle anlatımına ara vermeden göz teması kurarak derse katılımını sağlayabilir. Bir grup ile yapılan iletişimde kişi ve sunum aynı olduğu halde alıcıların izlenimleri farklı olabilir. Burada kişiyle verici ya da kaynak, sunum ile ileti ya da mesaj kastediliyor. Bunu biraz açıklayacak olursak, bir konferansta, toplantıda, sınıfta, sanat galerisinde ve benzeri çok sayıda alıcının bulunduğu bir ortamda verici yani kaynak aynı mesajları verdiği halde toplantıdan çıkan kişilerin yani alıcıların aldıkları mesaj farklı olabilir. Öyleyse bir grup ile yapılan iletişimde kişi ve sunum aynı olduğu halde alıcıların izlenimleri farklı olabilir. Bunun nedeni her alıcının mesajı alma süreci ve algısının kendine özgü olmasıdır. Örneğin bir resim sergisinde çok farklı yorumlara rastlanır. Ya da bir tiyatro çıkışı seyircilerin farklı tepkiler gösterdikleri görülür. Yazılı iletişimin yanı sıra slide, film gibi görsel malzemenin de kullanılması, ayrıca vericinin anlatımına tecrübelerini katması alıcıyla daha etkili bir iletişimi sağlar. Kaynağın bilgisi, becerisi, davranışları, algısı, tecrübeleri, statüsü gibi etkenler kişiler arasındaki iletişimde oldukça önemlidir. Bu faktörler iletişim sürecini belirleme, mesajın oluşturulması ve alıcı tarafından alınıp yorumlanmasında oldukça büyük rol oynar.
Kaynağın özelliklerini maddeleyelim. Kaynak bilgili olmalıdır. Kodlamayı bilmelidir. Kaynağın göndereceği mesaj statüsüne uygun olmalıdır. Kaynak tanınmalı ve kabul edilebilir olmalıdır. A şıkkında kaynak bilgili olmalıdır demiştik. Açıklayalım. Kaynağın bilgisine göre mesaj kodlanır, iletilir ve alıcı tarafından alınır. İletişimin sürekliliği ya da iletişimin sağlanabilmesi için kaynağın alıcının istediği bilgiyi sağlayabilmesi gerekir. Aksi durumda ya iletişim hiç sağlanmaz ya da iletişim süresi kısa olur. Kaynak kodlamayı bilmelidir dedik. Yetersiz ya da hatalı kodlanan bir mesaj istenen etkiyi oluşturmaz. Kaynağın göndereceği mesaj statüsüne uygun olmalıdır. Aksi durumda mesaj alıcı tarafından dikkate alınmaz. Ve son olarak kaynak tanınmalı ve kabul edilebilir olmalıdır demiştik. Tanınmayan ya da olumsuz tanınan kaynağın göndereceği mesaj alıcıda etki oluşturmaz. Mesaj, bir vericiden çıkan duygu, düşünce gibi bilgi paylaşımlarının kodlanarak yazılı, sözlü, sözsüz, işaret gibi anlatımlarla alıcıya ulaşmasını sağlayan her türlü iletiye, yani sembollere mesaj denir. Mesajın yerine ulaşması, vericiden çıkan iletilerin alıcının duyu organlarınca alınmasına bağlıdır. Mesaj, alıcının ne kadar çok duyu organına yönelikse o kadar güçlü olup alıcının algılaması ve mesajın anlatımı o kadar başarılı olur. Yazı anlatımında Şekil, grafik, çizim, diyagram kullanılması, sözlü anlatımda elle kolla anlatımı, kuvvetlendirici hareketler, dinleme esnasında baş ile onaylama işareti, sözsüz anlatımda beden dilinin kullanılması mesajı daha da güçlendirerek alıcının daha kolay algılamasını sağlar. Jestler, mimikler, duruş gibi beden dilimizden oluşan iletilere sözsüz mesaj denir. İletinin aktarılmasında ve alıcının algılamasında sözsüz mesaj oldukça önemlidir. Mesajda olması gereken özellikleri maddeleyelim. Mesajın dili ve içeriği anlaşılır, açık, net ve kesinlik taşımalıdır. Mesajın iletilme zamanlaması önemlidir. Etkili bir mesaj olabilmesi için mesaj doğru zamanda iletilmelidir. Mesaj, alıcının duygu, düşünce, bilgisine ve tecrübelerine uygun olmalıdır. Mesaj, alıcının inancına, değer yargılarına ve kültürüne uygun olmalıdır. Kaynak ve alıcı arasında kültürel uyumun olması etkili ve yoğun iletişimi sağlar. Ve son olarak mesaj, alıcının ihtiyacına, amacına ve isteğine uygun olmalıdır. Çalışmamız burada bitmiştir arkadaşlar. İyi günler.